Massey'in meşhur sesinin çıktığı yer.
Vallahi nasıl sürülecek bilmiyorum amına koyayım ya.
Arkadaşın birisi diyor ki egzoz tarafından çek Massey'i diye sürekli. Sen ne diyorsun dayı bu işe?
Bunun hava filtresini de çeksen aynı yarak gibi sesi çıkıyor ama ya. Motor fent fent.
Ne dayı?
Bu yokluktan oluyor amına koyayım. Fendt motor. Vallahi.
Dinleyin dayınızı arkadaşlar.
Sat 24 tane al 20.
Vay kardeşim bak kafaya bak.
Yorulma.
Sendeki şu ticari zekaya hastayım ben dayı.
Burada tarlanın dönümü 40 milyar. Satıver amına 14.
Vay kardeşim öyle. İnşallah senin aklın çocuklarına da geçmez.
Aynı benim gibi kanka.
<laughs> Hadi sal bakalım 20 dönümcü dayım.